Selam. Herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size bir alışveriş videosu çekeceğim. Uzun zamandır çekmiyordum. Ee, özellikle pandemi dönemi boyunca sanırım hiç alışveriş videosu çekmedim. Bunları anlatacağım ama bunlardan önce size birkaç olumsuzluktan bahsedeceğim. Siz bunları bana aşağıda tekrar tekrar söylemezsiniz. Çünkü farkındayım. Arkadan bu, e, çamaşır makinesi sesi geliyor. Çok azdır diye ümit ediyorum. E, ışığı ayarlayamadım. Üzerimde iki tane pencere var. Arkadakini açmışlar nedense. Açamıyorum perdeleri. Beceremedim. E, o yüzden bir tık karanlık olabilir. Ama e, olabildiğince böyle yakına gelip rengi dengelemeye çalışacağım. Şimdi hemen e, aldıklarımı size göstereyim istiyorum. Öncelikle şu asamadığım üstte duran peluşları göstereceğim. Çoğu indirim ve hala indirimde var bunların. E, neredeyse hepsi diyebilirim. Fiyatları da çok değişmedi maalesef. Ben de bekledim, belki dedim değişirse değiştiririm ama bunu, bu ikisini Trendyol'dan aldım. Ee, böyle kapşonları şöyle üzerimde geçirebildiklerimi göstereyim. Sabahlıklar, peluş sabahlıklar. Bu kapşonlarında hayvan figürleri var şu şekilde. Ben çok sevdim. Ee, büyük beden aldım. Sanırım large, tekrar bakıp söylerim. Böyle duruyor. Cebi var mıymış? Sadece bir tarafta cebi var. Bu tarafta yok. Bunları biz sonra, yani sonraki gösterdiklerimi hepsini açıklama kutucuğunda link olarak bulabilirsiniz. Hepsini toplayacağım. Ee, ne oluyor? Ocak alışverişi diye yaparım. Bunun bedeni large X large'mış. Bu da zaten aynısının mavisi. Şöyle bayağı güzel bir rengi var. Holiloli diye bir marka var. Daha önce de ben ürünlerini paylaşmıştım. Oradan bir eşofman takım geldi. Bir bu rengi, bir de siyahı. Ee, üstü şöyle gördüğünüz gibi crop fermuarlı. Ben üstünde medium seçtim. Altında da small seçtim. Ee, çok yumuşak. İçi de böyle buna yani yanlış olabilir ama şardon gibi bir şey deniyor. Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Çok özlemişim biliyor musunuz alışveriş videosu çekmeyi? Çok değişik. Ee, çekmiyorken hiç hissetmiyordum. Altı şöyle, ben daha geniş paçadır diye düşünmüştüm. Yüksek bel. Small dediğim gibi altta seçtim. Böyle cebinde detayı var işte şeyle. Ee, boru paça mı deniyor? Bu şekilde genişlemeden iniyor. E, denemedim. O yüzden bilemiyorum. Boyu birazcık bana uzun gibi ama zaten bu tarz eşofmanları ben böyle e, yüksek tabanlı spor ayakkabılarla giyiyorum. Dediğim gibi bir de siyahı vardı. Fiyatları takım olarak fiyatlanıyor galiba. Uygun. Bunu da linke ekleyeceğim. Bu da Trendyol'da var. Hepsini tek bir link yapacağım. Bunu e, dün Instagram'da paylaştım. Buraya hatta fotoğrafı koyarım. Çok beğendiniz. E, ben çok çok beğendim. Bir kere uzun zamandır <laughs> eşofman giymekten gerçekten sıkıldım. Ama görüyorsunuz evren hep bana eşofmanla geliyor ve beni o tarafa doğru iteliyor. Gerek pandemi kiloları olsun. Neyse, bu Kikiriki diye bir markadan. Şöyle Drapeli bir elbise. Arkasında fermuarı var. Ben Kikiriki'yi hep takip ediyordum ama hiç alışveriş yapmamıştım. Ya çok da beğeniyordum. Bilmiyordum yani kumaş kalitesini falan. Aslında caddede mağazası var ama o mağazaya girsem hiçbir zaman, ne zaman girsem hiçbir şey bulamıyordum. Neyse bir gün cesaret ettim böyle gece. Ee, önüme düştü işte, indirim de vardı falan. Bu elbise elli yedi liraya mı altmış üç liraya mı altmış üç liraya galiba aldım. İki gün sonra geldi. İnanılmaz hızlı geldi ve kalitesine ben çok şaşırdım. Yani ben o fiyata böyle bir elbise alabileceğimi sanmıyordum. Bir kere e, sitede böyle çok cesur modeller de var. Bakmışsınızdır belki ya da bakarsınız. E, onların içinde böyle mini bir elbise de olunca ben bu da çok kısadır falan diye düşünmüştüm. Ama yani bu kalça kısmınızı falan falan göğüs kısmınızı o kadar güzel tutuyor ki elbise. Bayıldım. Hatta bunun pembesi, lilası, nude'u var. Sanırım nude'unu falan da alacağım. Gerçi nude biraz beni kalın gösterebilir ama bilmiyorum. Çok beğendim. Ee, bunun linkini koyamıyorum. Yani şey, Trendyol'da yok ama linkini eklerim kendi sitesine. Bakarsınız. Ee, dün indirimden böyle bir ceket kaptım. Hemen bunu da giyeyim. Fiyatına şaşırdım. Biraz aslında böyle oversize görünümlü bir ceketim var benim, biliyorsunuzdur belki, böyle kaz ayağı gibi desenli. Onun gibi bir şey arıyordum hani. Bedeni aslında küçük olup ama kalıbı çok geniş olan. Bulamıyordum. Bunu da altı yüz elliden yüz yetmiş dokuza düşmüş görünce belki dedim güzel olur. Aldım. Orada sweatshirt'ümün üstüne denemiştim falan. Ama şu an ilk defa pantolonun üstüne bakıyorum. Bence güzel ya. Şu buraları böyle şu şekilde gelince bence güzel duruyor. Çok vatkalı dik durunca bende hoş durmuyor da. Beğendim, evet. Link verdiğim bir e, sweatshirt markası vardı. Böyle gri baskıları var. Bunda tek üzüntüm, ben e, link veriyordum. Marka bana ulaşıp işte hediye etmek istediğini söyledi. Medium seçtim. Keşke large, X large, hatta sanırım X X large da varmış. Şöyle şey yapayım. Yani küçük değil ama ben daha böyle oversize'dır diye düşünüyordum. Ee, bu, bunun mesela bana X large'ı benim istediğim gibi olurmuş. Ama beğendim. İçi böyle e, pamuklu kumaştan. İşte arkasında da şöyle bir yazı var. Dediğim gibi linkini eklerim. Bu e, açık gri gibi e, bir rengi. Siyahı da var. Açık gri füme galiba. Neyse şimdi indirimin başladığı gibi aldığım parçalara geçiyorum. Bu Bershka'dan large aldım. iki yüz yirmi dokuzdan sweat, sweat elbise bu. iki yüz yirmi dokuzdan yüz altmış dokuza inmişti. Ben aslında kendime diye düşünmüştüm böyle tabanlı kalın botlarla giyerim falan diye ama gerçekten elbise gibiymiş ve bana biraz uzun kaldı. O yüzden bunu annem aldı. Bir eşofman takımı e, aldım.
Bunun krem rengini de almıştım ama onu göstermiyorum bile çünkü benzeri bende var diye hiç çıkarmadım, iade edeceğim. Bu onun lilası. Bunlar bayağı inmişti. Altı yine böyle peluş kumaştan şeyle. Hmm, ne denir? Çok yumuşak bu arada. <laughs> Yani gösterdiğim peluşlardan da yumuşak. Acayip güzel. Ee, niye konuşamadım ki? Üstü yüze, altı da altmış dokuza inmişti. Altını da şöyle göstereyim. Yine yüksek bel. Böyle peluş bir eşofman. Bunun krem rengini dediğim gibi şey yaptım. Lilayı denemedim bu arada bunları. Belki tutacağım, belki iade edeceğim, bilemiyorum. Üstü medium, altı small aldım bu arada. Geçen sene de böyle Bershka'dan aldığım, üzerinde Harvard yazan bir sweatshirt'üm vardı. Aynısının birkaç farklısını yine yaptı. Bunun üzerine Mickey var. Ee, iki yüz yirmi dokuzdan yüz altmış dokuza düşmüştü. Bedeni medium. Bunlar zaten bayağı oversize. Ee, yine işte beraber giyeceğimiz bir parça. Tight'ların üzerine falan giy çık bir parça. Zaten hep böyle giyiniyoruz bu arada. Maalesef. Ee, trench coat aldım. Trench coat çok beğeniyorum. Yani o tarzı da çok beğeniyorum ama kendime yakışan bir tane çok bulamıyorum. Ee, bu yakışır diye <laughs> umut ederek aldım. Şöyle üzerime giyeyim. Bu iki bedendi. Small, medium, medium large sanırım. Ya da X small, small, medium large. Ben medium large olanı aldım. Şu kol detayları falan hoşuma gitti. Bu arada böyle. Bunu yanlış iliklemişler. Ee, şu balon kol olması falan. Çok da inmemişti. Bu dört, beş yüzden üç yüz elli dokuza inmiş. Bir daha iner mi bilmiyorum ama rengi haki olması falan, yani rengi modeli çok hoşuma gitti. Bu şekilde duruyor. Trench coat demişken burada duran başka bir trench coat'u da göstereyim. Bu da e, Trendyol'un çokça giyilen, çokça paylaşılan bir şeyi. E, aslında diğerinin muadili diyebilirim. Gerçi onun kadar hareketli değil kolları falan. Kemeri var, içinde kaldı şu an. Taş rengi böyle. Daha salaş duruyor. Ben bunu kırk beden aldım sanırım. kırk iki bile alınabilir bence bu. Çünkü bol durdukça güzel olan bir şey belinde kemerle. Haki rengi de var. Ben bunları da beğeniyorum. Buna da bakabilirsiniz. Yani ona üç yüz elli dokuz vermek yerine sanırım bu yüz küsür fiyat bunda yazmıyor ama öyle bir şey. Bu da olabilir yani. Sonra bir arkadaşımın e, bir eşofman markası. <laughs> Yine eşofman. Eşofman markası e, yarattı. Daha doğrusu bir marka yarattı ve bu koleksiyonda eşofmanlar var. E, bir takım bir de farklı bir üst aldım. Instagram'dan paylaştım. Çok beğendim gerçekten. Böyle toz pembe bir e, eşofman takımı. Farklı olanı göstereceğim. Altı yine böyle şey, e, paçası böyle lastikli eşofmanlardan. Bir de şöyle bir şey yapmış. Ben bunları çok beğeniyorum. Bu hani içinden spor sütyeniniz gözüküyor. Bu arada kumaşları çok güzel. Annem de kalıplarını çok beğendi. Çok başarılı bence. İçi de böyle şey gibi, havlu gibi. Bu da şu önü kısa, hani içinden sütyeninizin gözüktüğü üstlerden pembeyle kombinlerim diye düşündüm. Hatta şöyle üzerime geçireyim. Hiç de deneyemedim biliyor musunuz?
Nasıl duruyor görmüş oluruz. İşte böyle. Beğendim. Güzel. Mango'dan aldığım diğer bir şey. Benim yani böyle puffer montum pek yok. Olanlar da çok renkli, tahmin edersiniz ki. Bir tane düz bir şeye ihtiyacım vardı. Bunu görünce ya şöyle kemerli falan olması inanılmaz hoşuma gitti. Bu arada large, bayağı da büyük aslında. Tek kalmıştı. Şöyle sıktığınızda sanki böyle bir hani hareketleniyor gibi geldi. Çok hoşuma gitti. sekiz yüzden üç yüz elliye inmişti. Bir de üç parça alınca işte yüzde yirmi indirim vardı. Bu arada böyle böyle de kapanabiliyor. Etek almıştım. Maalesef bu küçük geldi. Yani böyle bir belimin olması kiloyla falan alakalı değil, imkansız. Medium'unu hemen akabinde baktım ama kalmamış. Belki mağazalardan yakalarsam alacağım. Şöyle pileli bir etek çok güzel duruyor ama şurada falan durması <laughs> gerekiyor bende şu an. Yani o kadar yukarıda kalıyor. Ee, bu da işte yüz liraya inmişti sanırım. Bunu çok beğendim. Eğer bulursanız kesin alın. Böyle postallarla falan çok güzel. Sonracığıma Bershka'dan aldığımız diğer iki parça. Bunlar tahmin edersiniz ki Nesrin'cimin o böyle peluş şeylere zaafı var. Özellikle pembeye zaafı var kadının. Anlayamıyorum. Ee, large. Bu da işte yüz altmış dokuza inmişti iki yüz yirmi dokuzdan. Bunlar kayakta falan çok güzel oluyor. Ama bakalım bu sezon ne olacak. Bir de mavisi var. Bunu Instagram'da paylaşmıştı, üstünde gösteririm. Bu arada bu da large, o da large, evet. Ee, bunların kalıpları çünkü biraz ikisi de Bershka ya. Böyle daha minyon e, şeyler, ürünler. O yüzden olabildiğince büyük alıyoruz ki çok fazla şey olmasın. Kısa kalmasın diye. Ama rengi çok güzel bunun. Bunun bir de nude rengi var sanırım. Ve yumuşacık ya. Çok güzeller. İki tane kürk aldım. Ee, indirimdeydi bunlar. Hala indirimde. Hatta ben üç yüz elliye almıştım. Şu an e, üç yüz Mango'dan. Çok güzel. Kalıpları çok güzeldi. Yakasının duruşu şey gibi anlayamazsınız. Bu şekilde. Bir de limon yok, zeytin yeşili. Bunun bedeni large'mış. Şöyle atayım şimdi öbürünün de rengine. İşte böyle. Olumsuz şeyler söylememem hakkında Gizem beni tembihledi. Tam az önce dilimin ucuna geldi. Nerede giyeceğiz acaba diyecektim ama insan işte almaktan kendini alıkoyamıyor, değil mi? Neyse, en azından indirimde güzel güzel yakaladık diye düşünürseniz aşağıya link <laughs> ekliyorum. İşte böyleydi alışveriş videosunun sonuna geldim. Umarım özlediğiniz gibidir. Benim çekerken çok hoşuma gitti. Ben özlemişim yani burada olmayı. Bir sonraki alışveriş videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.